Yoğun bir Ar-Ge sürecinin ardından tarım ve hayvancılık sektöründe üretilen ürünlerin kalitelerini üst seviyelere çıkaracak, bunu yaparken de işletme maliyetlerini minimum seviyeye indirecek, doğaya dost bir gıda kurutma makinesi hayal ettik. Geldiğimiz noktada interaktif yönden çağımızın teknolojik gücüne sahip, yüksek kapasiteli, oldukça düşük işletme maliyetli, doğaya dost, dayanıklı ve güçlü yapısıyla gerek yurt içinde gerekse yurt dışında ülkemiz mühendisliğinden söz ettirecek bir makine üretmeyi başardık. G-Dry, açılımı ile Green Dry, yeşil enerjiyle kurutma anlamını taşırken green kelimesiyle aynı zamanda teknolojiye, temiz enerjiye ve gıda sektörüne vurgu yapmak istedik. Sonuç olarak doğaya dost ileri teknolojisi gıdaları çok daha dayanıklı, vitamin ve mineral bakımından zengin bir forma dönüştürme yeteneğini temsil edecek bu isme ulaştık.